Hijyen her şeyden önemli, evet. Ne yapayım ben? Bir yapayım, bir daha yapayım. Beraber yaparız. Beraber yaparız. Kolay gelsin. Bu ne, bu ne? He? Sarı. Sen ne renge boyuyorsun?
Çanakkale içinde ayrılık çarşı.
Engelsiz Yaşam Okulu bizim iki bin on ikiden beri yürüyen bir proje. Hamdolsun bugüne kadar on binin üzerinde evladımıza burada hizmet verdik. Onlarla bir şeyler öğrendik, eğlendik. Mutfakta güzel güzel pastalar yaptık. Müzikler çaldık. Güzel sanat eserleri ortaya koyduk. İnşallah bu yılda buna devam edeceğiz. Kim yaptı? Hadi canım sen de gerçekten mi? Ha? <laughs> Çok güzel.
Aydın ya.
Bize dua ediyorsun.
Hadi hep beraber bir kalp yapın o zaman.
Hadi.